Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron son birkaç zamandır Avrupa'da birçok ülkede bir cinnet hali yaşanıyor. Yabancı düşmanlığı, ırkçılık ve İslamofobi o meşhur Avrupa aklını esir almış, çoğulculuk eylemlerinin sırçası dökülmüş ve nihayet aşırı sağ siyasetin ürettiği politikalar siyaseti belirler hale gelmiştir.
Irkçı Macron terörist Wilders.
Ses, ses. Değerli.
Kahrolsun zalimler, işbirlikçi hainler.
Macron, sözde ifade özgürlüğü adı altında doğrudan insanların inançlarına saldıran ve neresinden bakarsanız bakın kin, nefret ve terörle şekillenmiş zihinler tarafından çizilmiş karikatürlere sahip çıkarak teröre ve kine ortak olmaktadır. Bu bir akıl yitimidir. Son birkaç aydır ısrarla İslam ve Müslümanlar üzerinden güç devşirmeye çalışan, deyim yerindeyse aklını yitirmiş küresel emperyalist odaklara yardakçılık yapan Macron'u korku çemberi sımsıkı sarmış durumda. Macron insandan korkuyor. Macron adaletten korkuyor. Hülasa Macron İslam'dan korkuyor.
Kahrolsun küresel emperyalizm! Kahrolsun küresel emperyalizm!
İnancımız farklı olabilir. Fikirlerimiz karşıt. Biz insanız ve dünyada birlikte yaşıyoruz. Hiç kimse, hiç kimsenin dinine, hükümlerine ve kutsallarına hakaret etme, onları yok etme hakkına sahip değildir ve olamayacaktır.
Kurusun tetikçi Macron.
Aslında yaşanan bir yok oluş cinnetidir. Ve görünen o ki Macron, Müslümanların kanıyla semirmiş emperyalist coğrafyanın... Ya Muhammed, seni seviyoruz.
Hazreti Muhammed onurumuzdur. Hazreti Muhammed.